İşte Analiz programı olarak Kayseri'de Trigon Otomasyon'a konuk olduk ve yanımızda Oğuz Bey var. Oğuz Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben 1975 Kayseri doğumluyum. İsmim Oğuz Korkmaz. Evliyim, 3 çocuk babasıyım.
Firmanızın kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Biz 2019 yılında 4 arkadaş kurduk bu şirketi. Sektör olarak daha eskiye dayanıyor çalışma alanımız. 20-25 sene falan 4 ortağımızla beraber biz bu yola başladık.
Hizmet alanlarınız hakkında bizleri bilgilendirir misiniz?
Hizmet alanımız ağırlıkla makina, endüstriyel otomasyon üzerine. Çocuk bezi, kablo makinası, diğer proje bazlı bütün endüstriyel makinelerin tamamını kapsamaktadır. Bunun yanı sıra yurt dışında birçok firmayla ortak çalıştığımız alanlar vardır. Tekrar bunun yanı sıra İstanbul'da proje ortaklığı yaptığımız bir firmamız daha vardır. Onunla beraber mekanik aksamı orada yapıyoruz. Otomasyon yazılım işlerini Kayseri'de yürütüyoruz.
Hangi bölgelerde hizmet veriyorsunuz?
Afrika, Rusya, Kafkasya, yani dünyanın hemen hemen bütün bölgelerinde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Günümüzde sektörünüzle alakalı düşünceleriniz nelerdir?
Sektörel olarak aslında Türkiye dışa bağımlı, otomasyon olarak dışa bağımlı. Tamamen yazılımlar falan baktığınız zaman Uzak Doğu, Avrupa o tabanlı çalışıyor. Yani bizim sektördeki amacımız neden Türkiye'de bir kendi yazılımımızın altyapısı olmasın? Neden bu sektör Türkiye'de daha iyi seviyelere gelmesin? Bizim hedefimiz, amacımız o.
Kalite politikanız nedir?
Ya kalite politikamız, birinci hedefimiz müşteri memnuniyeti. İkinci hedefimiz dünyada iyi bir yere, iyi bir seviyeye gelmek.
Sektörünüzle alakalı yaşamış olduğunuz sorunlar nelerdir?
Ya güncel yaşanan olaylar, işte pandemi sürecinin vermiş olduğu sıkıntılar, işte yurt dışına gittiğiniz zaman karantinası, tekrar geri Türkiye'ye geldiğiniz zaman karantina süreci. Bir ikincisi de bu sektördeki yetişmiş kalifiye mühendislerin çok nadiren çıkması. Çünkü okuldan çıkıyor, tamamen kitap üzerinde bildiği bilgilerle çıkıyor. Teorikte sıfır bilgiyle çıkıyor. Bu da sektörde bayağı bir sıkıntılara yol açıyor. Neden bayağı bir sıkıntılara yol açıyor? Çünkü teoriyi bilmiyor. Bilmediği için de bunu sahada, kitapta öğrendiklerini yansıtamıyor. Ya onun sıkıntıları var. Diğer türlü zaten pek de bir sıkıntısını yaşamıyoruz şu an.
İleriye yönelik hedeflerinizi anlatır mısınız?
İleri yönelik hedeflerimiz daha önce de bahsettiğim gibi bir dünya markası olmak. Bir ikincisi kendi alanımızda iyi bir hedeflere gelebilmek ve yazılım sektörünü Türkiye'de iyi bir seviyeye getirmek.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya şunu söylemek isterim ben burada. Türkiye olarak çok büyük bir ülkeyiz biz. Ve bu ülkenin gerçekten de değerlerini, kıymetlerini bilmemiz lazım. Ve bunun için de hep beraber bir mücadele etmemiz lazım. Herkes kendi sektöründe mücadelesini vermesi lazım.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.